Arkadaşlar selamlar. Artık 11 ayın sultanı Ramazan dönemine giriyoruz. Ramazan'da birçoğunuz artık Ramazan'ı orucu bahane ederek çalışmalarından düşürecek. Ancak birçoğunuz için de hani o sıkı bir artık düzene girdiğinizden dolayı birçoğunuz için de çok faydalı bir döneme giriyoruz. Bu dönem içinde sizin için bazı çalışma önerilerinde bulunacağım. İşte 3 farklı programımız var. Bir gececi olanlar, bir gündüzcü olanlar, bir de okul dershanesi olanlar için 3 farklı program yaptım. Bu programlar içerisinde neler yapmanız lazım, denemeleri ne zaman çözmeniz lazım, konuları ne zaman çalışmanız lazım tek tek videoda belirttim. Umarım sizin için de faydalı bir video olur. Videoyu beğenip abone olduysanız hızlıca videoya geçiyoruz. Evet, ilk olarak gececi tayfa için, gece çalışmayı sevenler için bir program hazırlayacağız. Siz hangi tarza uygunsanız aşağıdan gidebilirsiniz. Gececi, gündüzcü ve okul dershanesi olanlar için 3 ayrı program hazırladım. Şimdi gelin beraber gececi programını inceleyip planlayalım. Şimdi arkadaşlar sahurdan başlıyoruz. Saat 4.30 ile 6 arasında sahurumuzu yapıyoruz. Bu arada illere göre sahur ve iftar vakitleri birbirinden farklı olduğu için hani yarım saat ileri yarım saat geri olacak şekilde kendinizi planlayabilirsiniz. Ben biraz daha İstanbul'u baz alarak yaptım. Şimdi sahuru yaptıktan sonra önce 2 saatlik bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Hemen hani sahuru yaptıktan sonra küçük bir enerji gelir. Eğer yatağa geçerseniz böyle uykunuz gelir, uyursunuz ya. O yatağa geçmeden önce direkt bir çalışma alanına geçin, bir çalışma yapalım. Burada kafanız biraz yorgun olacağı için, bunun sebebi de artık tüm günü atmışsınız, neredeyse uyku vaktine gelmişsiniz. Burada yapacağınız çalışmayı arkadaşlar, eğer şu anda netleriniz yüksek seviyelerdeyse, yani 80'in üzerinde bir net bandınız varsa burada önerim branş denemesi çözmeniz. Ya branş ya da çözebiliyorsanız TYT denemesi. Branş deneme. Buradaki 2 saati yorgun kafayla deneme çözmekle ayırabilirsiniz. Deneme çözmeye henüz hazır değilseniz de burada normal TYT ya da ayt çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Ardından uyuyacaksınız. Güzel bir uyku çekeceksiniz. Saat sabah 8'den öğlen 3'e kadar sağlam bir uyku çekeceksiniz. 7 saatlik bir uyku. Devamında kalktıktan sonra 4 saatlik bir çalışma yapacaksınız. Bu 4 saati 1 saat 45 dakika ders, ders, 30 dakika mola, sonra tekrar 1 saat 45 dakika ders şeklinde bölebilirsiniz. Bu şekilde 2 periyotluk bir ders çalışması yapıyoruz. Konularınızı burada çalışmanızı tavsiye ediyorum. Konu çalışması. Bu şekilde artık iftara kadar konu çalışacaksınız. Burada AYT'de ilerlemeniz sizin için önemli. Devamında iftar geliyor. 19-23 arasında dedim. Bazı illerde 18.30-18'e kadar iniyor. Bunu hani yarım saat 1 saat geri alabilirsiniz programı. Burada iftarı yapıp ardından güzelce dinlenin. Yani ben çalışmaya erken başlıyorum diyenler için, yani ben çalışmayı seviyorum falan diyorsanız da burada bölün. 21'den sonra ders çalışmaya başlayabilirsiniz. Çünkü akşam 4.30'a kadar, gece 4.30'a kadar ders çalışması yapacağız burada. Burada özellikle yine konu çalışması, konu ağırlıklı çalışmalar yapmanızı öneririm. Burada ben 21'de başlarım diyen öğrenciler için ilk periyotta yine bir branş denemesi periyodu yazabilirim. Branş, yani 21'den 23'e kadar olan kısımda ben branş denemesi çözebilirim, TYT denemesi çözebilirim, ayt denemesi çözebilirim. Bu periyodu branş denemelerine, denemelere ayırabilirim. Ardından geceki çalışmalarımda, hatta şurayı bir sileyim. Geceki çalışmalarımda da normal ders konu ilerleyişi işlemem benim için güzel olur. Konuları da bu şekilde halletmiş oluruz. Bu şekilde sağlam bir planlama yapmış olursunuz. Burada önemli olarak tavsiye ettiğim şey arkadaşlar, sabah uyumadan önce şu branş denemesini arada bir deneyin. Yani gerçekten çok şey kazanacaksınız. Yorgun kafayla deneme çözüyor olabilmek sizi sınavda 1-0 öne geçirir. MSÜ'de gördük hani yorulanlar, işte sıkılanlar, paragrafların uzunluğundan falan bayılanlar bir türlü ilerleyemedi. Burada işte işimizi şansa bırakmamak için yorgun kafayla deneme çözmek sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır. Evet, şimdi geldik gündüzcü tayfaya. Gündüzcü tayfada şöyle yaptım. Bu bence benim daha çok uyguladığım, benim hani daha çok yatkın olduğum program. Kütüphanede beraber çalıştığımız Enes diye bir arkadaşım vardı. Onunla beraber uyguladığımız bir programda. Biraz daha gündüzcüydük biz. Şimdi arkadaşlar burada sahuru yapıyoruz, tamam mı? Sahuru yaptık. Saat 6'da çalışmaya başlıyoruz. Şimdi 6'dan 12'ye kadar 6 saatlik bir çalışma periyodumuz var. Burada 1 saatlik bir mola verebilirsiniz. 2,5 saat çalışıp ondan sonra 1 saat mola, ondan sonra 2,5 saat daha çalışıp toplamda 5 saat burada çalışabilirsiniz, tamam mı? Buradaki çalışmalarda genel olarak sizin konu çalışmanızı öneriyorum. Konu, tamam mı? AYT konularınızı burada ilerleyin. Sabah dinç kafayla konulara ilerlemek sizin için çok iyi olacaktır. Devamında burada 2 saatlik bir mola var ya, burada arkadaşlar uyumanızı tavsiye ediyorum. Neden uyku? Burada 2 saatlik bir uyku yaptıktan sonra dinç kafayla çalışmalarınıza devam edebileceksiniz. Bu size çok şey katacak. Siesta tarzında bir uyku düzenimiz olacak. Şimdi ardından uyandık, çalışmalara başladık. Burada yaklaşık olarak 4,5 saatlik bir çalışma var. Burada yarım saat mola verip 2 saat 2 saat olarak 2 periyot yapabilirsiniz. Yani 4 saatlik bir ders çalışma süresi burada da var. 5 saat burada, 4 saat burada, toplam 9 saatlik yine harika bir çalışma düzenimiz oluyor. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? İftardan hemen önce, iftardan bir 1-2 saat önce, yani yaklaşık olarak kaç oluyor? 16.30 civarlarında burada deneme çözebilirsiniz. Denemeyi burada çözün, tamam mı? Size çok şey kazandıracak. Yine yorgun, yine işte biraz daha aç. Yani Survivor şartlarında size deneme çözdürüyorum. Zora alışacaksınız. Bu şekilde sabah normal çözdüğünüz denemeler artık size çerez gelmiş olacak. O yüzden denemeleri burada çözmeniz çok önemli. Branş ya da genel denemeleri burada çözerseniz 1-0 öne geçersiniz. Devamında iftarımız var. İftardan sonra toplam 4,5 saatlik bir mola verdim. İsterseniz burada yeniden 21'de bir çalışma daha yapabilirsiniz. Yatmadan önce işte 23'e kadar bir çalışma yapabilirsiniz. İsterseniz de hani ailenizle vakit geçirebilir, normal oturabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz, arkadaşlarınızla takılabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sonrasında artık bir uykumuz da burada var. Bakın burada toplam 5,5 saat, 5,5 saat. Burada şurada da 2 saatlik uykuyla 7,5 saatlik bir uykumuz oluyor. Uykuyu böyle parçalamak bazen gerçekten çok işe yarıyor. Arkadaşlar ben kendi sınav senemde okuldan geldikten sonra 5'te yatıyordum, 7'de kalkıyordum. 2 saat uyku çekiyordum. Ondan sonra gece 2'de yatıyordum. Sabahta 8'de kalkıyordum. 6 saatte oradan toplam 8 saatlik bir uyku yapıyordum. Burada da 7,5 saatlik size kendi programıma uygun bir şekilde vermeye çalıştım. Buna uyarsanız sizin için çok faydalı olur. Ancak ben uykumu bölemem diyenler için de şuradan tekrar uykuyu bölüp 2 saatlik periyot, yani 21'den sonra uyumaya başlayabilirsiniz isterseniz. Burada önemli olan şey denemeyi iftardan önce Survivor şartlarında çözmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Şimdi geldik okul ya da dershaneleri olanlara. Şimdi arkadaşlar burada şöyle biraz aşağı ineyim.
Şimdi sahuru yaptık, tamam mı? 4.30-6 arasında yine yaptık. Ardından şurada bir çalışma yazıyor. Burada arkadaşlar rutinlerinizi yapın. Rutin. Hangi rutin? Paragraf çözüyorsanız paragraf çözün, problem çözüyorsanız problem çözün. Yani yarım saatlik bir rutininizi yapın. O rutin aradan bir çıksın. Ardından bir uykuya geçin. Uyku moduna geçin. 1,5 saatlik bir siesta tarzı bir uyku yapın. 1,5 saat enerjinizi toplayın. Ardından okula mı gidiyorsunuz? Dershaneye mi gidiyorsunuz? Gidin. Sabah erken çıkmak zorundaysanız buradaki rutini iptal edebilir. Hani biraz daha erkenden uyumaya başlayıp ondan sonra okula gidebilirsiniz. 8-17 arası okul dershane dedim. Ardından eve geldiniz. Eve geldiniz, iftara kadar bir çalışma yaptınız. 2 saatlik tam periyot istiyorum burada sizden. Molasız bir şekilde 2 saat tam periyot çalıştınız. Ardından iftar geldi. İftardan sonra saat 9 gibi tekrar bir çalışmaya oturun. Burada arkadaşlar size önereceğim şey şu. Burada konu çalışın. Burada da konu çalışın. Şimdi okul hafta içerisinde olduğu için buralarda konu çalışın. Hafta sonu ya gececi ya da gündüzcü programlardan bir tanesine uyun derim. Orada deneme çözmek de var. Ancak sizin kendi başınıza çok fazla çalışacak zamanınız olmadığı için bir an önce konuları ilerletmeniz gerekiyor. Eğer konularda iyi olanlar varsa bu son periyotta deneme çözebilir. Ama öncelikle dediğim gibi konularda, özellikle AYT konularında ilerlemeniz lazım. Devamında burada yine bir uyku seansımız geliyor. Burada yaklaşık olarak 5 saatlik bir uykumuz var. Sabah da 1,5 saatlik bir uyku koymuştum. Onunla beraber toplam 6,5-7 saatlik bir uyku var. Uykuyu biraz daha erken başlatabilirsiniz. 23 gibi başlatabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir de okul dershaneciler için arkadaşlar okulu verimli geçirmek çok önemli. Yani arkadaşlarıyla lay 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 lom falan yapanlar var. Arkadaşlar bundan bir an önce kurtulun yani. Lay lay lomun artık zamanı geçti. Şurada neredeyse 3,5 aylık bir sürecimiz kaldı. O yüzden lay lay lam yok. Burada gerekirse öğle teneffüslerinde özellikle soru çözün. Soru çözümü. Soru çözümü. Boş derslerde soru çözün. Her yerde, bulduğunuz her yerde okulda soru çözün. Yani arkadaşlarla lay lay lom süreci geçti bitti. Evet, benim genel olarak Ramazan programı bu şekildeydi. Özellikle deneme ve konu çalışma alanlarına çok dikkat edin. Benim dediğime uymanız sizin için çok büyük fayda sağlayacaktır. Umarım programları da beğenmişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? Ramazan'ı nasıl geçirmeyi planlıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz videoların devamı için de aşağıdan kanalıma abone olabilir, like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar.